Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Alemlerin Rabbi, Halik-i Zülcelal vel Kemal, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamber Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nin bu gündüzünde cümlemizi kadre eren kullarından eylesin. Gecelerini Kadir bilen, gündüzlerini Ramazan gibi değerlendiren, ihya eden kullarından eylesin. Cenab-ı Hak cehenneminden azade eyleyip cenneti alaya dahil edeceği kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cenab-ı Hak sıhhat afiyet içerisinde nice böyle güzel Kadir gecelerine Kur'an'la, sünnetle, Rabbimizin razı olacağı bir hayatla kavuşmayı nasip eylesin. Diyelim A'râf Sûresi 85. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Estaizu billah, bismillah. Ve ila Medyene ehahum Şuayba ila ahiril ayet. Daha öncesinde Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'ın kavmini, Hud Aleyhisselam'ın Ad kavmini, Salih Aleyhisselam'ın Semud kavmini bize anlattıktan sonra şimdi burada da Şuayb Aleyhisselam'ın Medyen'e gönderilmesinden bahsediyor. Hani hatırla, ila Medyen'e ehahum Şuayba, kardeşleri Şuayb'ı Medyen'e göndermişti. Kale, Şuayb Aleyhisselam da şöyle demişti. Ya kavmi, ey kavmim, ubudullah ma lekum min ilahin gayru. Aynı ifade. Yani bütün peygamberlerin söylediğini Şuayb Aleyhisselam da kavmine söylüyor. Allah'a ibadet edin. Zira Allah'tan başka sizin ilahınız yok. Kad câetküm beyinetun min rabbikum. Rabbinizden size apaçık beyineler, ayetler, mucizeler, delillerle ben geldim ya da Allah size açık ayetler gönderdi.
Fe'eful keyle vel mizane, ölçü ve tartıda adaletli olun. Ölçüye, tartıya dikkat edin. Ve la tebhasun nase eşyâehum, insanların eşyalarını, mallarını noksanlaştırmayın. Ve la tufsidu fil ardı ba'de islahiha, yeryüzünü ıslahtan sonra fesat çıkartmayın. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Zâlikum hayrun leküm, bu sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum müminin, eğer müminler iseniz. Sadakallahul azim. Evet, mealini arz etmeye çalıştığımız ayeti kerimede Cenab-ı Hak Şuayb aleyhisselam ve Medyen halkını şimdi bize arz ediyor, önümüze koyuyor. Bunlardan da ibret alın. Şuayb aleyhisselam İbrahim aleyhisselamın torunu, Musa aleyhisselamın kayınpederi. İleride Musa aleyhisselamın kıssasını anlatırken göreceğimiz üzere Şuayb aleyhisselam Musa aleyhisselamı yetiştiren bir peygamber. İleriki ayetlerde Cenab-ı Hak Şuayb aleyhisselamın Eyke ashabına da gönderildiğinden bahseder. Bazı müfessirler Medyen'le Eyke ikisi aynı yer midir yoksa ikisi ayrı ayrı yerler midir? Genel kabul gören görüşe göre Allah Azze ve Celle Şuayb Aleyhisselam'ı önce Medyen'e, sonra Medyen halkı helak olunca Cenab-ı Hak Eyke ashabına görevlendirdi. Neticede onlar da helak oldular. Ne diyor? Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Bütün peygamberler insanlara önce Allah'a ibadet edin. Önce Rabbinizi tanıyın. Yani önce bu mülkün sahibini tanıyın. Mülkün sahibini tanımadan kendi başınıza sarı çizmeli Mehmet Ağa gibi buralarda gezip tozup yaşamayın. Haşa ve kella. Yani şöyle bir kurumda çalışıyor olsanız, bir iş yerinin patronunu, müdürünü önce tanımanız icap etmez mi? Yani buraların sahibi, buraların padişahı, buraların sultanı, buraların patronu. Çalışan işçi patronu tanımak zorunda. Tabiri caizse sizi şimdi alsalar, bir fabrikaya müdür yapsalar, emrinize de binlerce işçi verseler, yani emrinde binlerce işçinin çalıştığı bir fabrikanın CEO'su, müdürü olsa, o fabrikanın patronunu, sahibini tanımadan olur mu?
Ya emrine bu kadar işçi vermiş, seni getirmiş kurumun başına müdür olarak tayin etmiş, sen buranın patronunu, sahibini tanımayacaksın. Böyle bir şey olur mu? Allah Azze ve Celle de bizi şu dünya fabrikasına tabiri caizse müdür yaptı. Şimdi bazıları diyecekler ki hocam biz niye görmüyoruz o müdürlüğü? Adamın biri geldi bir dosta dedi ki benim dedi çok ihtiyacım var, bana dua et dedi, Allah beni zengin eylesin. Çok mu fakirsin dedi. Çok fakirim dedi. Ne kadar fakirsin dedi. O kadar çok ihtiyaçlıyım ki. Peki dedi sana bir teklif. Bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım. Bütün sıkıntılarını gidereceğim. Hatta seni paraya boğacağım dedi. Adamın gözleri fal taşı gibi. Ama senden bir isteğim var. Buyur dedi. İki tane gözünün bir tanesini bana vereceğim. İstediğin kadar para vereceğim sana dedi. Verir misin? Adam durdu. Vermem dedi. İki gözüne karşılık ne istiyorsan vereceğim dedi. Ne istersiniz? Ben size soruyorum şimdi. İki gözünüze karşılık size ne teklif edilse razı olursunuz? Dünyayı verseler, deseler ki dünyanın tapusu senin, iki tane göz. İki göz ya. Karşılığında dünya. Razı olacak tanıdığınız bir akıllı var mı? Hani az önce çok fakirdim diyordun ya dedi. Çok ihtiyaçlıyım. Bak dünyalara değişmeyecek olduğun servet Allah vermiş sana. Hani misal olsun diye konuşmaya devam edelim. Misal, dişin çürür, çektirmek zorunda kalırsın. Yerine implant yaptırayım dedim. Şöyle bir bakayım dedim bugün Google'a. Bir implant ne kadar? 250 avro diyor. Bir implant. Yani ne kadar Türk parası yapıyor? 4-5 bin lira. Bir diş. 32 tanesini implant yapmaya kalk. Çarp 250 euro ile ne yaptın? 32 tane dişini almak için kaç kuruş para ödedin? Hani hiçbir şeyimiz yok diyoruz ya. Bak Allah ne kadar aslında bize servetler bahşetmiş ama farkında değiliz. Hani 80 yaşında adam diyor, nefes darlığından özel hastaneye yatmış. Özel hastanede bir gün oksijene bağlamışlar bunu. Oksijen, başka bir şey yok. Çıkarken demişler ki, bu dediğim kaç sene önceydi. Şimdi bugün özel hastanede bir gün oksijende kalsan ne kadar fatura ödeyeceğini siz takdir edin. En az 3-5 bin lira. Adam faturayı görünce ağlamaya başladı.
Dediler niye ağlıyorsun? Yani paran mı yok? Çok mu geldi gözüne? Yok yok dedi. Bir gün dedi beni oksijene bağladınız, benden bu kadar para istediniz. 80 sene dedi bu oksijeni bedava teneffüs ettim, ona ağlıyorum dedi. Havayı teneffüs ediyorsun, farkında mısın? Bak Allah ne kadar ikramlarda bulunmuş. Mevla işte peygamberlere diyor ki kullarım önce beni, abi kainatı yaratan Allah önce bir tanısınlar ya. Kim olduklarını bilsinler. Kul olduklarının farkına varsınlar. Halik'i tanısınlar. Mahluk olduklarını unutmasınlar. Sonra Allah'tan başka ilah yok. Var mı? Yok. Allah'tan başka ilah olmadığını da kabul edin, ikrar edin diyor Şuayb Aleyhisselam kavmine, tıpkı diğer peygamberler gibi. Şimdi burada bir farklılık var. Diğer peygamberlerden Şuayb Aleyhisselam'ın davetinde şimdi Mevla diyor ki kavmine şöyle dedi. فَاَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانِ. Ölçüye ve tartıya dikkat edin. Bak burada şu ana kadar hep iman meselelerini konuştuk. Ama Allah burada bir şeriat, bir amel boyutundan bahsediyor. Çünkü o günün insanlarında en çok hastalık bu. Haddi aştıkları, Allah'a karşı isyan edip gayretullah'a dokunan günahları bu olduğu için Cenab-ı Hak onları bu sebeple ikaz ediyor Şuayb Aleyhisselam'ın lisanıyla. Ne diyor? Ölçüye, tartıya dikkat edin. Ne yapıyorlardı Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi? Alırken, tartarken sahtekarlık yapıyorlardı. Alırken noksan, satarken fazla. Alırken karşıdakine ya bu aslında çok özürlü, çok kusurlu bir mal, aslında bunu almam ama hatırın kalmasın diye yani. Alırken mala ayıp kusur bulur, satarken fabrikadan yeni çıkmış abi, orijinal hiç el değmemiş gibi. Kimi anlatıyorum ben size? Siz zannettiniz bugünü anlatıyorum da Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini anlatıyorum size. Sanki aynı bizi anlatıyormuşum gibi. Onlar da öyle yapıyorlardı. Bir malın değerini artırmak için saklıyorlar, biriktiriyorlar, stok ediyorlar. Zaman sonra piyasada ihtiyaç olunca daha fazla paraya satıyorlar. Aynı bugünün insanları gibi. Allah da Şuayb Aleyhisselam'a kavmine söyle, alırken, satarken ölçüye, tartıya dikkat etsinler.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabe-i kiramdan bir tanesi Cerir İbni Abdillah radıyallahu anh için denilir ki bir gün pazara devesini satmaya götürmüş. Tabii herkes geliyor, soruyor nesi var nesi yok diye. Bu da anlatıyor. Yani önden yaklaşırsan diyor çok huysuzdur. Yani dişleyebilir diyor. Arkadan yaklaşırsan çifte atar diyor. Üstüne binmeye kalkarsan bindirmez diyor. Üstüne bir şey yükleyeyim dersen kabul etmez diyor. Bunu böyle görenler dediler, sen bu deveyi buraya niye getirdin? Satmaya mı, satılmasın diye mi? Sen bunu anlattığında kimse bu deveyi almaz. Cevap. Allah Resulü buyurdu ki bir malı satarken ayıbını kusurunu söylemeden satan, ümmeti karşısındakini aldatan bizden değildir. Ben dünyalık 3 kuruş kar elde edeceğim diye ahiretime zarar veremem dedi. Neyse onu anlatıyorum. Hoca Nasreddin gibi eşeğini af buyurun pazara getirmiş satmak için. Kim geliyorsa eşek ısırıyor, tepiyor, kimseyi yanına yaklaştırmıyor. Demişler ki hoca sen bu eşeği böyle satamazsın. O da demiş ben zaten satmaya getirmedim. Ben bundan neler çektiğimi görün diye getirdim demiş. Efendimiz Aleyhisselam bir gün pazarda, Medine pazarında dolaşıyor. Hurma satan bir tüccarın önünden geçerken tezgahın önüne bakmış. Maşallah hurmalar albeni diyor. Bugün bizim de tezgahların önü öyle değil mi? Tezgahın önüne bakıyorsun, yani adamın alası yoksa da o gördükleri cazip. Ticaret böyle bir şey işte. Dışarıdan bakıyorsun işte %50 indirim diyor, fiyatlarımız şu kadardır. İçeri giriyorsun, hani o dışarıda yazılan fiyat başka, içerideki fiyat başka. Bu sahtekarlık, bu dolandırıcılık, bu aldatmak, bu kandırmak. Efendimiz tezgahın önüne baktı, hurmalar çok güzel. İçindekiler dibi nasıl dedi? Sahabe mahcup. Efendimiz şöyle elini bir daldırdı. O öndeki görünen hurmayla alttaki birbirinin aynısı değiller. Sonra Efendimiz meşhur hadisini Er-Raşşaş leyse minna. Aldatan bizden değildir buyurdu. Şimdi bunu bizim ümmetimize Cenab-ı Hak geçmişte helak olan Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini örnek olarak anlatıyor. Ama aynılarını bugün bizim iyileri tenzih ediyorum. Ama ticaretle iştigal edenlerin birçoğu maalesef ölçüye tartıya dikkat etmiyorlar. Sonra وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ. İnsanların mallarını, eşyalarını noksanlaştırmayın.
Hakka hukuka riayet edin. Alırken, satarken, efendim kandırma, aldatma kabilinden aynı mealde ve la tufsidu fil ardı ba'de ıslahiha, yeryüzünü ıslahtan sonra ifsad etmeyin. Bu ne demek? Ulema diyor ki bak Allah yeryüzünü ıslah etmek, yani yeryüzünü yaşanılır kılmak için peygamberler gönderdi. Din gönderdi. Allah'ın gönderdiği peygambere ve dine uyarsanız hayat yaşanılır olur. Ama peygambere ve dine uymayıp yeryüzünde ifsad eder, bozgunculuk eder, haddi aşarsanız, şeriata uymazsanız hayatı yaşanmaz hale getirirsiniz. Bugün hayat niye yaşanmaz? Enflasyon niye var? Hayat pahalılığı niye var? Ekonomik kriz niye var? Bu kadar kandırma, aldatma, efendim sahtekarlık artırır. Niye var? Yeryüzünü ıslahından sonra ifsad etmeyin Allah diyor. Peygamberin şeriatına uymadığınız, dine bağlı kalmadığınız, peygamberi bir kenara bırakıp Avrupa'dan, Batı'dan ithal ettiğiniz düzenle yaşamaya kalktığınız için üzerinize uymuyor. Ya koltuğun altından efendim patlak veriyor, ya başka tarafından dikiş tutmuyor. Niye? Çünkü bu elbise bu bedene, bu kalıba uymuyor. Elin gavurunun diktiği elbise Allah'ın yarattığı bu bedene uyar mı? Bu bedene uyan en uygun elbise Allah'ın sana takdir ettiği elbise. Yani şeriat, yani İslam, yani Kur'an, yani peygamberi düzen, peygamberi hayat. Peygamberi hayata uyarsanız hayat güzel olur. Ama uymadınız hayatı yaşanmaz hale getirirsiniz. Zâliküm hayrun leküm. Bu sizin için daha hayırlıdır Allah diyor. Söz dinlerseniz, Kur'an'a, şeriata dönerseniz sizin için hayırlı olur. İn kuntum mu'minin. Eğer müminseniz, eğer inanıyorsanız zaten başka tercihiniz yok. İman ettiyseniz Kur'an, sünnet, şeriat, İslam önünüzde dururken onu bırakıp da başka bir şeyi tercih edemezsiniz zaten. İman eden bir adamın Kur'an'dan başka bir yol kabul etmesi düşünülebilir mi yani? Papazın biri kiliseye girmiş. Bakmış ki kilisenin her tarafı berbat, pislik. Ya kiliseyi bu hale kim getirmiş diye sağına soluna bakarken şöyle kafayı kaldırmış, bakmış yukarıda bir tane kuş. Anlamış ki kuş kiliseye pislemiş.
Papaz diyor şöyle kuşa baktıktan sonra demiş ki ben sana ne diyeyim demiş. Hristiyan olsaydın kiliseye pislemezdin. Yok Müslüman olsaydın zaten kiliseye girmezdin. Ne diyeyim ben sana? Haşa ve kella, la teşbih ve la temsil. Şimdi bakıyorum, hani diyor ya Allah, eğer iman ettiyseniz, eğer iman ettiyse bu ümmet, ya iman eden toplumun hali böyle mi olur? İman edenlerin sokağı böyle mi olur? İman edenlerin ticareti böyle mi olur? İman edenlerin siyaseti böyle mi olur? İman edenlerin ahlakı böyle mi olur? Eğer iman ettiyseniz diyor Allah bak, Kul bi'se mâ ye'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Habibim de ki eğer mümin iseniz nasıl imanınız var ki size yanlış yaptırıyor? Nasıl imanınız var ki Kur'an'dan yüz çeviriyorsunuz? Nasıl imanınız var ki şeriattan nefret ediyorsunuz? Nasıl imanınız var ki Allah yolunu bırakıp batıl, tağut, beşer yollarını tercih ediyorsunuz? Nasıl imanınız var ki sahtekarlık, dolandırıcılık, yalan, dolan, aldatma her şey sizde var. Nasıl imanınız var Allah diyor. Eğer imanınız varsa bunları yapamazsınız. Yapanların da nasıl imanı var? O da ayrı bir mevzu. Devam edelim bir sonraki ayet. وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ. Her yolda oturmayın. Tu'idûne, insanları korkutarak, insanları korkutuyorsunuz yol başlarını keserekten diyor Mevla. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine diyor. Ve tesuddûne an sebilillah men âmene bihi ve tebgûnehâ iveca. Allah'a giden yoldan insanları alıkoyuyor, Allah'ın yolunda eğrilik arıyorsunuz diyor Mevla. Yol başlarını tuttunuz, insanları tehdit ediyorsunuz, korkutuyorsunuz. İnsanların Allah'a gitmesini, peygamberle buluşmasını engelliyorsunuz. Ne diyorlardı? Birileri Şuayb Aleyhisselam'a iman etmek istediğinde dışarıdan birisi gelip de Şuayb Aleyhisselam'ı görmek, onu dinlemek, onu tanımak, sohbetine katılmak istediğinde kavmi onları tehdit ediyordu. Şehrin girişi çıkışı onların kontrolündeydi. Bak sakın Şuayb'ın yanına gittiğini görmeyeyim. Eğer Şuayb'ın yanında seni görürsek şöyle yaparız, böyle yaparız diye yol kesiyorlar, tehdit ediyorlar, korkutuyorlardı.
Aynı şeyi Efendimizin zamanında da yaptılar mı? وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ. Ne dediler kafirler? Şu Kur'an'ı dinlemeyin dediler. Şu Muhammed'in sesini kesin dediler. Bu Muhammed'i konuşturmayın dediler. Kimse bu Muhammed'le muhatap olmasın dediler. Dışarıdan gelen insanlarla Efendimiz'i yüz göz etmek istemediler. Engel koydular, ambargo uyguladılar. Hatta anlatılır meşhur Arapların şairi Tüfeil adında biri. Çok meşhur bir şair. Mekke'ye yolu düşmüş, Mekke'nin girişinde Ebu Cehiller bunu yakaladılar. Dediler ki aman bak seni göreyim. Gerçi sen akıllı adamsın ama burada Muhammed denilen biri var, sözlerinde sihir var, büyü var, insanları kandırıyor, etkiliyor. Sakın ha dinleme. Olur ki seni de kandırabilir. Tüfeil o kadar etkilendi ki diyor bu ön yargılardan, bu algılardan Kabe'ye gitti. Baktı ki Efendimiz birkaç kişiye bir şey anlatıyor. Kulağına tabiri caizse pamuk tıkadı. Dediler ya ona bunu dinleme, bu insanları büyülüyor, etkiliyor. Kulağına pamuk tıkadı diyor Tufeyl. Olur ki etkilenirim korkusuyla. Sonra diyor zaman sonra kendi kendine dedi ki ya ben ki dedi bu kadar şair adamım, bu kadar edebiyat bilen adamım. Ya ben söz ustası bir adamım. Bu kimdir ki sözleriyle beni etkileyecek? Çıkarttı kulağındaki pamukları Efendimizin huzurunda. Ne anlatıyor bir dinleyeyim dedi. Diz çöktü, dinledi. Efendimiz İhlas, Felak, Nas surelerini okuyordu. Tüfeil dinledikleri karşısında dedi ki vallahi ben dedi dünyanın bütün şairlerini, yazarlarını o günün şartlarında meşhur. Edebiyatla, şiirde o gün insanlar çok ileri safhada. Ben dedi bu kadar şairim, bu kadar söz ustasıyım ama bu Muhammed'in ağzından çıkanlar vallahi bir beşer kelamı değil. Vallahi bu Muhammed'in ağzından çıkanlar ilahi bir kelamdır dedi, orada oturdu, iman etti. Şunu anlatmak istiyorum. O gün Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi hakikatleri dinlemesinler, peygamberle buluşmasınlar, gerçekleri görmesinler diye nasıl yolları kesiyorlardı, insanları tehdit ediyorlardı, korkutuyorlardı. Bak ayet, Efendimiz zamanında da aynı şey yaptılar, bugün de aynı şey yaparlar, yarın da aynı şey yaparlar. İmkan fırsat bulduklarında bu zihniyetin sahibi olan insanlar ellerinde imkan olduğunda İslam'a, Kur'an'a, şeriata, peygambere, camiye, Allah'ın yoluna giden yolları hep kesmek istemişlerdir.
Camileri ellerinden gelseler kapatır, ahıra çevirirler. Kur'an'ı yasaklarlar, ezanı yasaklarlar, Elif B T'yi yasaklarlar, çocukların Kur'an öğrenmesini yasaklarlar. Camide namaz kılmayı engellerler, vaaz eden, nasihat edeni sustururlar. Aynı zihniyet Şuayb Aleyhisselam'ın kavminde neydi? Efendimizin zamanında Ebu Cehiller ne? Bugün Ebu Cehil zihniyeti tinetindeki insanlar imkan, fırsat, iktidar bulsalar aynı şeyi yaparlar. Onun için Müslüman akıllı olacak, akıllı. Bak ayetin devamında Cenab-ı Hak bize diyor ki وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا. Hatırlayın diyor Allah. Hani siz çok azdınız. فَكَثَّرَكُمْ, Allah sizin sayınızı artırdı. وَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ. Sizin hiçbir şeyiniz yoktu diyor Allah. Allah size mal verdi. Düne kadar fakirlikten ağzınız kokuyordu. Allah size zenginlik bahşetti. Düne kadar zayıf, güçsüz, dünya üzerinde itibarı olmayan insanlardınız. Allah size itibar kazandırdı. İzzet verdi, güç verdi, imkan verdi, zenginlik verdi. Ne yaptınız siz? Nankörlük yaptı. Bak Şuayb Aleyhisselam'ın kavminden bahsediyor Allah. Yani bak bu ayet sanki bugün indi bizi anlatıyor. Ayetlerin işte özelliği bu. Mucize. Kur'an niye mucize? Çünkü tazeliği sanki yeni inmiş gibi. Bugünün insanlarına hitap ediyor. Allah bize diyor, bak bize. Kullarım şöyle başınızı geriye çevirin. Çok değil ya, 20-30 sene öncesine bir dönün. Neydiniz? Ne haldeydiniz? Hani şimdi beğenmiyorsunuz, itiraz ediyorsunuz ya. Ben böyle konuştuğumda bak hoca gene siyaset yaptı. La bu siyaset değil mübarek, düşünün diyorum, düşünün. Dünü şöyle bir hatırlayın. Neyimiz vardı? Dünya üzerinde kim bizi adam yerine koyuyordu? Ama şimdi elhamdülillah bir itibarın var mı? Dünya üzerinde bir ağırlığın var mı? Düne kadar sana biçilen rolü oynuyordun. Şimdi senaryoyu sen yazıyorsun. Burada ben de varım diyorsun. Akdeniz'de benden başka benim iznim olmadan kusura bakmayın. Ya bunlar nimet değil mi? Bunu Ahmet yapmış, Mehmet yapmış. Ya neticede bu bizim için bir nimet, bir izzet, bir şeref, bir üstünlük değil mi? Siyaset gözlüğünü, politika, parti gözlüğünü bırak. Bak Allah diyor ki düne kadar bir şeyiniz yoktu. Hatırlayın 20 sene öncesinde sofrada yediklerinizde, şimdi evdeki yaşadığınız hayat standartlarına Allah için bir bakın. Allah bu kadar nimet verdim diyor. Helak olan kavmi bize hatırlatarak verdiğim bu nimetler karşılığında nankörlük yapmayın Allah diyor.
Bak sizden evvel haddi aşan, ifsad eden, verdiğim bu nimetler karşılığında nankörlük yapan insanların akıbetini gözünüzün önüne alın. O yüzden Allah kadir kıymet bilenlerden, nimete şükreden kullarından eylesin. Azgınlık, taşkınlık, nankörlük yapan kullarından eylemesin diyelim. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.